Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümüyle beraberiz. Başlayalım. Klasik Minecraft. Hiç oynamadım bu videoyu çekene kadar. 2 3. Tamam. Şuraya koyalım. Torç burada daha iyi. Biraz kazalım. Hepsine bakıyorum şu an. Neymiş? Yok. Taş kazma. Bir tane. Bir tane de kılıç yapalım. Sonra biraz tahtamız bitmiş. Sandığımıza biraz eşyalarımızı koyalım.
Merdiven gibi bir şey oldu şurada. Aşağı düşersem çok kötü olur. Düşmemeliyim o yüzden. Evet, toprakla alttan kapatmam gerekiyor. Onu kazma. Yeter herhalde. Neyse bir bakalım. Az kalsın aşağı düşüyorduk. Önemli değil, toprak. Şimdi nasıl çıkacağız? Çok mantıklı bir şekilde girdik buraya. Öyle eşyalarım gidecek diye korkuyorum. Hı.
Benim diktiğim ağaçlar büyümüş. Minecraft'ın en saçma yönü şöyle diyeyim. Ağaç devrilmedi. Çok mantıksız geliyor bana bu. İlk başlarda evet evimiz çok kötüydü. Ama diğer videolarda sadece bu haritada iki kere oynadım. Bu da bu iki video. Hava karardı zannediyorum, bir yandan ağacın altında olduğumuz için gölge gözüküyor. Minecraft'ta gölgeler bayağı karanlık oluyor ama. Hadi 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 hadi, kaçma kaçma, gel buraya. Sanki etim varmış, kömürüm varmış gibi. Kömürüm yok, evet. O yandan biraz kötü. Ama odunu yakarak odun kömürü elde edebilirim. Aklıma çok güzel bir şey geldi ama olmaz. Yani çok olmayacak ki. De benim Baltaya ihtiyacım var. Balta için de çubuk. Şimdi bakalım hemen. Kazma. Şimdi ne gerekiyor başka? Balta. Bu kadar yeter. Çubuklar. En güzel şey ağaçtan çubuk düşmesi. Şeyimiz olsa makasımız. Ben şuraları kıracağım. Çok kötü gözüküyor. Kapılar da başka bir şey yaparsak orada kullanırız. Ne gerek var ki? Çok gereksiz. Boşa yaptım. Zaten kapılar da atmıştım. Yapayım dedim. Genellikle yapamam ama zor oluyor bu. Buradan girebilirler. Giderler. Gerek yok ya, bir şey olmaz. Uyanır. Bas. Etlerimiz pişsin. Ben o haritadan bir şeyler bakayım. Harita aslında çok sıkıcı ya. Fark ettiyseniz haritada gitgide yuvarlaklaşmaya başladı. Şekli değişti, yuvarlaklaşmaya başladı. Artık ne demek isterseniz. Şurada su kaynağı var.
Şurada var, onu gördüm. Henüz kova yapacak bir teknolojiye sahip olmadığımız için yok. Evin üstüne şöyle bir basamak gibi bir şey mi yaptım? Şey düşmüş. Of of of. Ha, işimize yarıyor. Neyse haritayı bırakalım. Elma düşmüş. Tamam. Keşke altın elma. Çok arkadaş. Pişmiş. Odun kömürü elde edebileceğiz. Ne odun kömürü? Elma. Da bayağı bir yiyeceğimiz var aslında. Şimdi hangisi? Oh. Ee, ben anlamadım. Uyanık. Gelişme yok. Hiçbir gelişme yok. Tohumla sandıkta mı? Değil. Neyse. Sandığa gitmem de bir işe yaradı. Şunu da sandığa koyayım. Çok gereksiz bu arada. Yani değerli eşyalarımı buna koyacağım. Değerli. Çubuk değerli. Biraz şöyle şu iki tanesini pişirsem yeter herhalde o bana. Şunu da ikisi pişsin. Bekleyeceğim ikisinin pişmesini. Çok uzun. Neyse beklemeyin. Başka şeyler yapayım bu arada, zaman kaybı. Boş boş.
Size bir şey göstereceğim. Ben ineklerle çit yapacağım. Ama burada gerekiyor onlar için, evcilleştirmek için. Ben keseceğim, kılıcımı alayım. Şu kılıcı da alayım. Tahta kılıçla keseceğim çünkü boş boşa taş kılıcın canını götürmek istemiyorum yani. Lama ve inekten çok fazla deri çıkıyor. Deri ne işimize yarıyor? Zırh yapmamıza iki tane tamam, bir zırh yapmaya çalışacağım. Yelek olabilir aslında, yelek güzel. 4 taneyle ancak bir ayakkabı yapılır. Hiçbir işimize yaramaz tabii. Niye yaramaz? Şunları koyalım, değerli sonuçta. İkisini alalım. Şurada şunu alırız. Patates vesaire burada yaramaz. Haritada hiçbir işimize yaramaz. Ben kullanmıyorum. Sizin işinize girelim. Kapatalım. Hatta duvar örelim. <laughs> Biraz abartmış olabilirim. Tek kapı, üç kapı olmayınca böyle tedirgin olabiliyorum bazı şeyler. Biraz demir bulabilsem, ben en son bir tane şey yapmıştım. Demir bulmuştum Minecraft'ta. Demirle birkaç tane demirim vardı. Onlarla da demir kapı yaptım. Buraya su mu akıtıyor anlamadım ben. Odunumuz bitti. Neyse bayağı bir odun kömürümüz olacak. Hadi hadi. Ben de o ara taş kazanım. Tamam. Şöyle kazmaya başlayalım. Ve bir tane de meşaleye ihtiyacım var. Ne böyle zifiri karanlık, önümü göremiyorum. İlerlersek dümdüz çukur bir yere gelirse o yüzden biraz da yanlardan ilerlemem gerekiyor. Çakıllarla ben kaç kere öldüm ya.
Biraz da şöyle gidelim. Tamam. Yeter var. Şuradan. Oha, demir buldum. Yok artık. Hadi be. Çok şanslıyım arkadaşlar. Çok. Demir buldum. Madenim bir işe yaradı. Bir de 3 tane şimdi. Benim meşaleye ihtiyacım var. Orayı da göstermem gerekiyor. Normal olmaz mı normal kömür? Biraz çubuk alalım. O da kömürle de herhalde o da kömür. Tamam, oluyormuş. Oh, yes yes, çok şanslıyım. Şuradan dursun. Eti boş ver. Yes. Yes diğer. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Etrafından döneceğim bir. İlk başta birkaç blok gideceğim. Of. Sebebini anladım. O iğrenç yer. Hiç sevmiyorum ben buraları. O kazmam olabilecek. Oha. Bayağı var. Boş ver şeklini çıkartmayı. Hadi canım. Bayağı bir kömürüm gidecek ama. Neyse, değecek. Kömüre değecek. İyi, hadi. Uf. Neyse, bu kadar çıkmadı. Bayağı güzel bir şey. Normalde hiç çıkmaz. Yine bir tane meşale koyalım. Yaratık da olmasın. Uf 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 uf. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Demir şeyler yapabileceğim. Kaç tane demirim olduğuna bile bakmadım. 8 tane demirle ne yapabilirim ki?
Mükemmel. Demir buldum. Ama şu ana kadar hiç önüme normal maden kömürü gelmedi. Hep tahta kömürüyle yaptım ben bunları. Hadi bir tane kalmış, onu da bekliyorum. Ve ondan sonra et pişireceğim. 8 taneyle ne yapabilirim arkadaş? Bunlar güzel şeyler olur. Şimdi biraz et pişirelim. O kalanlarla. Etler şöyle koyalım. Bu niye ona birleşmemiş anlamadım. Ha, birleşmiş. Tam birleştirdik. Of ne güzel. Bir sürü şey yapabiliriz. Ama ben henüz bunlarla uğraşmayacağım. Bunlarla kafa yormayacağım. Kapı yapabilir miyiz acaba? Çok saçma bir soru. Kapı. Bunun için demir bloğu gerekiyor. Demir bloksuz olmaz mıydı? Kova. İki tane mi demirim var benim şimdi? Ben anlamadım. Nasıl ya? Ya az önce iki göstermiyor muydu arkadaşlar? Artarsa kova yaparız. Kapı. Kapı yapmam, iki tane kalır. <laughs> Başta bir tane kılıç geldi mi? Geldi. Tamam. Nasıl ya, ben anlamadım. Bir iki gösteriyor. 9 gösteriyor arkadaş. Altın bulamayacağım için bir tane de balta yapacağım. Ve geriye bir tane kova yapabileceğim. Makas hiç önemli değil. Demirim var, çakmak, çakmak. Çakmak hiçbir işe yaramıyor. 3 tane var ama gereksiz, kullanışsız. İstemem. Hiç istemem. En iyisi kova arkadaş. Hem tarla yapabiliyorsun. Şuraya kova diye yazalım.
Tamam, tam yetti. Ve bunlar acil durum eşyaları. <laughs> Yani şıp diye kullanacağımı sanmayın. Sebebi ise bunlar bozulursa, bunlar kırılırsa, yani bir zombi baskını falan olursa bunlar kullanın. Veya çok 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 fazla zombi olursa bunlar kullanın. Bu 5 vuruyor bu. Kaç vuruyor? Bakmadım. 6. Pek de fark yok. Hı. Bu da pişsin. Akşammış. Kova işimize yarayabilir. Ya zaten ağaç var her yerde. Şu anda bir yerde su kaynağı vardı. Kovamla biraz su alayım. <laughs> Haritanın yararlı. Şimdi harita yok. Ara dur. Bölgede olduğunu biliyorum ama. Nerede ya? Niye harita ya? Çok tehlikeli. Taşlarla kapatın ben burayı. Her şeyle kapatın. Onu da değil, yeter ki kapatayım. Hiç hoşuma gitmiyor böyle yerler. Hemen bir şey çıkabiliyor. Sonra uğraş dur. Allah'a. Çok fazla şeylerle uğraşmayı sevmiyorum. Bak ne güzel bak. Zombi gelirse oh, hiçbir şey olmaz. Giremezler de. En fazla spawn olurlar. 20 tane blok kullandım, Allah Allah. Bir şey olmaz. Gidip harita alacağım ya. Harita çok fazla işe yarıyormuş. Bir bulamadık. Allah'a. Harita çok işe yarıyor arkadaşlar. Ve bu haritayı ben sandık.
Birinin tahtası. Bakalım. Burada olmalı. Aynen öyle burada. Tamam. Koy. Suyumuzu alalım. Tamam. Ağaçlar yerine şey yapacağım. Bu yarasa sesler nereden geliyor anlamadım. Ben şu ağaçları kırıp geliyorum arkadaşlar. Neyse hiç kırıp videoyu durdurmama gerek yok.
DENiZER.